Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu işler kuzenimle birlikte Minecraft Bedrock oynuyoruz. Konuşsana lan.
Selam arkadaşlar.
O ne? Kapı çalıyor. Sen oyna, ben geliyorum.
Allah ben senin gibi.
Evet, şimdi arkadaşlar köy bulduk bir. Bu arada karakter skinimiz nasıl ikimizin? Süpermen.
Evet.
Hadi artık be, bir şey yapamadın. Arkadaşlar kuzenim ilk defa oynadığı için, yani ilk defa değil de şey oynadığı için daha yeni yeni başlıyor Minecraft'ta. O yüzden biraz kötü oynarsa kusura bakmayın. O zorlandığı yerlerde, bana sorduğu yerlerde ben devreye geçeceğim. Ben şöyle bir Harry Potter şarkısı vereyim arkadan. Çalışma masası da yaptım. Evet arkadaşlar, Harry Potter şarkımızı da verdik arkadan. Allah! Yavaş yavaş. Bu arada grafikler nasıl? Mod yükledim. Sigma bu kapıyı kırarak açıyor. Şah. Ya ver şunu bir ver Allah'ın aşkına, bir ver şunu. Bak yapacağın şeyi söylüyorum sana, bu kadar. Sonra köylünün evini hayvan gibi yıkacaksın, tamam mı? Bu arada galiba kuzenimle ilk videom bu. Ay, kuzenimle video atmadıysam. Nasıl? Atmadım oğlum. Ben hatırlamıyorum. He doğru, attık. Ben neden shift'e basıyorum?
Bu arada aşağıdan abone olun, aşağıdan abone olun olup like atmayı da unutmayın. Seninle uğraşmaktan dilim tutuldu be. Yarım saattir ne video çeksek
Ya bunlar ne bir toprak oldu.
<laughs> ne video çeksek ne video çeksek diye düşünüyorduk. Biz de indirim gördük şeyde, hem markette indirim gördük hem de Superman kostümü.
Kılıca ne gerek var? Ha doğru, nedir da?
Hani şey Bedrock'ta kılıç daha çok vuruyor da Java'da balta daha çok vuruyor ya aslancım.
Ha evet. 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 Evet.
Bu Minecraft bilgilerini kimden öğrendin?
Senden.
Aferin. Aa! Senin Allah bila. Sen de sana veriyorum şimdi.
O dur ver bak.
Şu demirci var. Oh!
Burada çok iyi şeyler çıkıyor.
İngan guli guli.
Mehmet burada çok iyi şeyler çıkıyor.
İşte bu kadar ya.
Evet.
<laughs>
Şunu sana vereyim.
Güzel. İlk baş öyle mi toplanılır be adam?
Bunu.
Ver şunu be adam. Dur şimdi ne yapacağım biliyor musun?
He.
Ölürsek filan. Yatağı şuraya koyuyorum. Spawn point'imi çekiyorum. Ve gidiyorum be buralardan. O elmasımız torbanın içinde şu an. Arkadaşlar bu arada bu taktiği bilmeyenler yani bizden öğrenebilirler. Herkes biliyordu tabii ki de. Özel eşyalarımızı burada saklayacağım. Şunları filan.
Kazmayı alsın. Madeni falan giderken şey yarayacak yani.
Aslancığım. Böyle bir şey değil. Ocak işimize yarayacak. Ve sen nasıl atıyorsun?
Ha, büyülü kılıç ve büyülü balta satıyor. Ne saçma köylüymüş.
Oo, havuç mu bu?
Nereden bir patates.
Patates. Lan Süpermen.
Patates. Patates.
Patato patato
Potato.
patato trottarito. Sen yine mi geldin? Yürü git.
Evet, yoksa bu köyde bir tane daha mı demirci var?
Ya neden ekiyorsun ya? Ekmeni istemiyorum. Ekme. 700 tane ya. Neredesin lan? Iron Golem, Iron Golem.
Myron Golem nerede ya?
Şu evde de Iron Golem.
Myron. Burada.
Golemcik neredesin?
Golemcik. Selam.
Ay. <laughs>
O ne la? O ne la?
Ne? Ne?
He, sakindeyiz ya, bize saldırmıyor. Sıkıntı yok o zaman. Senin. Bu arada arkadaşlar yarından sonra bu seriyi kendim devam ettireceğim. Çünkü biz şu an anneannemgile geldik. Yarın da gidiyoruz. Büyük ihtimalle yarın video gelir. Sen ne işi yapıyorsun? Ne yapacağız şimdi? Maden!
Buraya atlama atlama.
Dur şuraya atlarsam. Aa! <laughs>
Yalnız lav da var. Şuraya atla. Bak şuraya atla.
Aa, dur. Tam sıkıntı yok. Canımız doluyor. Biz eski speedruncıyız oğlum.
Burada elmas vardır. Burada elmas.
Yoktur, yoktur. Yok, kesinlikle yoktur cidden. Şuraya bir eğil.
Bence var, baksana ya. O kadar derin.
Ay!
Mehmet biz buradan nasıl ineceğiz? Sorma sayın. Şuradan da mı giriş var?
Bir saniye, bir dur, dur, dur. Arkadaşlar ufak bir hata oldu da. Çok ufak bir hata oldu birazcık. Bir saniye. Tamam, bir şey yok şimdi. Evet, başlıyoruz. Dinga. Ya ben bir körüm az önceki madende.
Şurada.
Arkadaşlar şimdi eski speedruncı izleyeceksiniz.
Eşyalarımız yine falan.
Gerçekten eski speedruncıymışım ya. Gerçekten. Bir dakika canım.
Başka bir
Gorilla. Tezgah. Bu arada ben tezgahla tanışacağım. Rüzgar bana tezgah dedi ama kuzenimin adı bu arada. Siz biliyorsunuz YouTuber tezgah. Onunla tanışacağım bir gün.
Senin Allah bilan. Arkadaşlar birazcık saçma oynuyor olabilir şu an. Çünkü birazcık kafanız bulanık yarın ne yapacağımız için. Yarın da çünkü oh! Oo, sıkıntı, çok sıkıntı.
Şuradaki çimene atla bence.
Oraya atlayamam ki, atlayamam. Atlayamam değil, artlayamam. Artlamak. Lingan guli guli.
Hopala!
Allah bela. Uy, eski speedruncılardan kim kaldı be? Oh, oh, oh. Ölürsek yine köyde doğalım işte. Şuradan şöyle gerile gerile zıplayacağız oraya.
Bura bu tarafta mıydı ya?
Şuradan. Oh! Kömürler, kömürler.
Allah. Burada.
Aa, biliyordum böyle olacağını. Aa, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Her şey yanıyor. Oğlum o şarkıyı bok. Özür dilerim. Argo kelime kullanmıyoruz. Eroni. Şöyle. Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun yani? Al sen oyun. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yani öyle işte. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bye bye.
Bye bye bye.